İmam Malik, Ebu Hanife, bu ikisi çağdaştır. Birinin vefat tarihi 150'dir, birinin de 160 küsürdür. Hicri. İkisinin anlayışı birbirine çok benzer. Aynı çağın, aynı kuşağın üyeleridir bunlar. Bunlardan bir kuşak sonra İmam Şafii ve Ahmet bin Hanbel kuşağı yaşamıştır. Ve bunların anlayışı da birbirine çok benzer ikisi. Dolayısıyla ilk iki ile son ikinin görüşü arasında ciddi farklar vardır. Niye? 100 yıl aradan sonra görüşler farklılaşmıştır. Düşünceler farklılaşmıştır. İlk iki imam, yani İmam Malik ile Ebu Hanife daha çok akli tefekkürü ön planda, nasları adam gibi değerlendiren düşünce sahibi insanlardır. Fikir sahibi insanlardır. Fikir öncelikli düşünürler. Yaklaşırlar olaylara. İmam Şafii ile Ahmet bin Hanbel ise rivayetçi kuşağın müntesipleridir. Daha ezbercidirler. Yorum daha azdır. Onun için son döneme kadar gelişmiş olan Selefilik son iki imamın ekolünün uzantısı olarak gelişmiştir. Ezberci ve şabloncudur. Yargılayıcıdır. Analizci değildir. Kendi kafasına rivayet neyi üflemişse onu öter. Onun dışında ya bu rivayet ne diyor? Nereden geliyor, nereye gidiyor? Bana ne söylüyor? Ya o ortaya çıktığı süreçte ne konuşuyordu bu rivayet? Bugün bana ne söylüyor? Bunu asla sorgulayamaz. Niye? Bu gelenekte sorgulama yoktur. Ne verilirse onu yutacaksın vardır. Ama ne zaman? Yani kendilerini İmam Şafii ve Ahmet bin Hanbel'e nispet etmeleri de o kadar çok makul gözükmüyor. Yani o insanları ben Selefilikle aynıleştirmenin yanlış olacağını da düşünüyorum. O ekol bunu sonradan ortaya çıkarmıştır. Yani ekoller olduğu gibi, kapta durduğu gibi durmamıştır. Bardakta durduğu gibi durmamıştır. Değişmiştir. Hiçbir düşünce ortaya çıktığı gibi yaşamaz tarihte. Tarih içerisinde dönüşür.